Ay! Ne yapıyorsun, ödümü kopardın be?
İnsan hiç olmazsa haber verir, ben otağdayım de.
Ne demek haber verir ya? Kendi odamdan çıkarken kapıyı mı çalacağım ben geliyorum diye?
Doğru dersen, senin otandı istersense haber verirsen, istemezsen vermezsen, nece olsa pulunu sen verirsen.
Anam ne çene be, ne çene be. Bıdı bıdı başladın gene, bir sus ya.
Çabuk.
Ay Allah Allah! Ya yerde nasıl yemek yiyorsunuz? Ben hiç anlamadım yani. Alsanıza şöyle güzel iroko kocaman bir yemek masası.
E neyle alalım be kızım? Her şeyi bunlara verdik, yetmedi bir üstüne. Borçlandık bakkala ya.
Bana bak Hüseyin, söylemedi demeyesin. Bu gacı daha ilk günden batıracak bizi. Söyleyeyim sana ona göre.
E tamam be Hayriye tamam. Konuşacağım Hulusi babayla be ya.
Süle de sipaliği arttırsın be ya.
Aa, ne oluyor öyle fıs fıs fıs? Anne ve baba ne oluyor?
E haydi be, çok geç kaldık, daha çiçek satacağız be ya. Hadi hadi kalkın bakayım.
Aa, aa, ayol ben nereden ne anlarım ne bilirim çiçek satmayı. Hayatım boyunca bu yaşıma kadar bana hep çiçek gelmiştir. Ben bilmem çiçek satmayı falan.
E hadi hadi ben öğretirim sana. Kalk bakayım. Kalk bakayım, kalk kalk. Hadi hadi hadi. Hadi koy bakayım ellerini beline. Şöyle. Koy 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 koy. Şöyle melesine koy. Ah. Bağır bakalım şimdi. Güzel çiçeklerim var. Taze çiçeklerim var abiler.
Ee, e, güzel çiçeklerim var. Ee, abiler, e, come here, come here.
Alasın güzel ablama bir çiçek. Alasın abim.
Ee, alır mısınız abi? Abi, ablaya, güzel ablaya çiçek abi.
Acık cilveli ol. Şöyle omuzlarını kır. Biraz işveli. Acık da yüzün gülsün. Hadi, hadi, hadi olacak. Hadi.
A, e, abim be, alasın güzel ablama bir çiçek.
Ha?
Oldu mu?
E olacak, olacak. Al bakayım şimdi sen bunları. Al bakayım bunları.
Aa, ne oluyor ya?
Al. Al. Onları giyin.
Aa,
Al bakalım.
Allah'ım.
Hı?
Ah, ay ben ruhumu alabilirsiniz. Ruhumu alabilirsiniz ama kıyafetlerimi asla alamazsınız.
Aa, pek şugar oldun. Hadi bakalım. Hadi, hadi. Ah, akşama kadar bu çiçeklerin hepsini satacaksın. Sakın ola satmadan gelmeyesin ona göre. Hadi bakalım. Al. Ah, al bakalım.
Ya siz beni çocuğunuz olduğum için mi, sokaklarda çalıştırmak için mi yanınıza aldınız? Unbelievable bir durumdayım. Bu ne halim?
Dikkat eledin, gelende yatarsın diye otağı sana vermiştim.
Hmm. Sen de dikkat ettiysen evde yalnız kalma, korkma diye ben de gece yarısı eve gelmiştim.
He, ben korkmayayım diye. Yoksa baycanı eve çağırmayayım diye.
Kızım ne alakası var ya? Hayret bir şeysin sen ha. Yani şurada senin yerine gece yarısı ben dışarı çıkıyorum senin başına bir iş gelmesin diye. Ve sen gece korkma diye ben gece yarısı eve geliyorum. Şu gördüğümüz muameleye bak. Ayıp ya. Nankörlük yani bu. Aklın fikrin Baycan'da, helal olsun.
Esil senin ağlın fihrin baycanda kalıptı.
Kızım benim niye aklım fikrim Baycan'da kalsın ya? Benim gül gibi sevgilim var ya.
Gül kimi? He, senin sevgilin olsa olsa o güle dadanan heşerat olar.
Benim sevgilim var ya, gül gül, misler gibi gül. Hatta gonca gül. Ayrıca benim sevgilim seni böyle duruşuyla, tarzıyla, konuşmasıyla, kıyafetiyle döver, döver.
Hı, döyer.
Ha, de. Allah Allah.
Aba, ne yaparsın be böceğim?
Hay bin dokuz yüz sekizlik Simge, aa, hayırdır?
Hakikaten gül kimi sevgilim varıymış.
Gül, gül vallahi ya gül. Ha, hiç olmasa bir tarzı var yani. Bak baksana yani boşuna dememişler yani. Dünyanın en güzel kadını romanlardan çıkar diye. Roman yani güzeldir yani. Neşeli insanlar. Bayılıyorum ben vallahi. Aferin vallahi.
Mağdurum dedim, mağdurum, mağdurum, mağdurum dedim, mağdurum, mağdurum, inadına mağdurum, inadına mağdurum.
Ay, hayatım bir durun, bir durun. Yani mağdurum derken yani şey hayatım niye ma- mağdursun? Yani herhalde ailenle <laughs> kaynaşmaya başlamışsın. Çok güzel, çok güzel. Oh, oh.
Aman be böceğim, ne yaparsın? Hayat işte. Kimine çörek, kimine kelek. Alır mısın bir iki tane gül sevdiğine verirsin he?
Alayım üç beş tane alayım şuradan. Vallahi şöyle alayım ya ne güzel. Oh oh. E, amma geldi ha. <laughs> Oh. Çok çok güzel vallahi. Oh, oh. Sevgilim gibi de mis gibi kokuyor yani. Vallahi ben sana bir şey söyleyeyim mi? Muhteşem olmuşsun ya. Muhteşem bir roman güzeli olmuşsun ha. Yani lonca lonca olalı böyle roman görmemiştir vallahi.
Sahi mi dersin be Kemal? Duydun bana ne der? Ben de sosyal statüm değişti diye beni terk edeceksin sanmışım.
Olur mu öyle şey hayatım ya? Bak Allah canımı alsın ben şu anda sana ikinci kez aşık oldum ya. Kıyafet nereden? Kobra'dan mı? Süper olmuş vallahi.
Simge Hanım.
Kız sen yabancı değilsin be, bana bak. Sen bana simge gacı diyebilirsin he.
Yaxşı, Simge gacı, mən de üç tane gül alım. Belki sevdiğime veririm.
Aman bayram günüdür bugün be Kemal duydun ne der? Baycan'la yeni fafenklere yol açmıştır. Yelken açmıştır. Alasın be cazibem be alasın.
He, bakak görek kısmet.
Hem sen fakirsin ya, sana indirim yapar. Ben de kalkayım da gideyim anam, al. Daha bu çiçeklerin hepsini satacağım akşama kadar ayaklarıma kara sular indi. Gideyim de iş beni bekler. Haydi kalın sağlıcakla emi. Hadi bakalım. Madurum, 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 madur. Ay.
Vallahi muhteşem ya. Sevgilim gibi mis gibi kokuyor çiçekler yani.
He, mis gibi kokar. Ben bu gülü baycana verende demeli ne kadar sevinecek.
O gülün dikenleri Baycan'ın ee, bir tarafına batar inşallah.
Allah köpeği duasını kabul etseydi gökte kebik yağardı.
Yağardı ya. Hani kasaplarda oluyor çiçek koyuyorlar. Öyle olur inşallah.
Hmm.
Benim için sen bir direm, bana dön derler dönmirem. Yahşi gelin evlenmirem, yok ay balam ben evlenmirem. Benim için.